Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim Hocam Yayınları YouTube adresinde Türkçe video ders notlarına devam ediyoruz. Başlığımız yapıya dayalı anlatım bozukluklarıydı. Devam ediyoruz, 7. maddedeyiz. Yüklem eksikliği. Yüklem eksikliği, bir kere eksiklik ifadesinden bahsediyorsak kullanılmamasından, yüklemin kullanılmamasından kaynaklı bir anlatım bozukluğundan bahsediyoruz demektir. En başta bunu söyleyerek başlayabiliriz. Sıralı cümlelerde karşımıza çıkıyor. Ortak öge olarak kullanılan yüklem aslında ortak değil. İşte mesele de burada başlıyor. Bundan kaynaklı olarak bir cümlede eksiklik doğuyor. Bir cümleye uyarken yüklemimiz diğer cümleye uymuyor. Bu da problem doğuruyor. Bakalım beraber. Okula ben 6 yaşımda, kardeşim ise 7 yaşında başladı. Şimdi burada nedir? Başladı yüklemimiz. Kardeşimse 7 yaşında başladı kısmında problem yok. Ama dikkat edin, okula ben 6 yaşımda başladı. Oluyor mu? Olmuyor. Demek ki yüklem eksik. Bundan kaynaklı bir sıkıntı var. Peki ne olması gerekiyor? Okula ben 6 yaşımda başladım. Kardeşimse 7 yaşında başladı olması gerekiyor. Başka bir örneğe geçelim. Bir örnekle yetinmeyeceğiz. Başka örneklere bakalım. Züleyha tıp, ben de hukuk okuyordum. Ben de hukuk okuyordum. Şimdi dikkat edin, yüklemimiz okuyordum. Züleyha tıp okuyordum. Oldu mu? Şimdi ben de hukuk okuyordum oluyor. Ama Züleyha tıp okuyordum oluyor mu? Olmuyor. Ne olması gerekiyor peki? Züleyha tıp okuyordu, ben de hukuk okuyordum olması gerekiyor. Ne yaptık? Yüklem ekledik bir tane. Yüklem ekledik. O zaman yüklem eksikliği var. Arkadaşlar yüklem eksikliği olduğunu bu şekilde kanıtlayabiliriz. Ekliyorsak eksiktir. Ne ekledik? Yüklem ekledik. O zaman yüklem eksik. Şöbiyeti çok, bülbül yuvasını hiç sevmezdim. Şimdi şöbiyeti çok, bülbül yuvasını hiç sevmezdim. Tamam. Şöbiyeti çok sevmezdim. Acaba bunu mu söylemek istiyor? Çok, az, hiç. Kastettiği bu değil. Tabii ki kastettiği şöbiyeti çok severdim, bülbül yuvasını hiç sevmezdim. Kastettiğimiz tam olarak bu. Bu nedenle ekledik. Ne ekledik? Yüklem ekledik. O zaman yüklem eksikliğimiz var arkadaşlar. Devam ediyoruz. 8. maddemiz özne eksikliği. O zaman bu sefer özne ekleyeceğiz. Neden? Çünkü sıralı cümlelerde ortak öge olarak sunulan özne Cümleler arasında bir uyumsuzluk oluşturuyor. Biriyle uyumsuz oluşundan kaynaklanıyor. Bu cümlelerden biriyle uyumsuz olduğu için özne eksikliği vardır diyebiliriz. Herkes oturdu, ayakta kalmadı. Dikkat edelim. Herkes oturdu, kimse ayakta kalmadı diyeceğiz. Değil mi? Burada herkes ve kalmadı arasında bir bağlantı yok. Herkes kalmadı, herkes ayakta kalmadı olmaz. Ne ekleyeceğiz? Özne ekleyeceğiz. Kimse burada öznemiz. Kimse ayakta kalmadı. Kim ayakta kalmadı? Kimse. Sorumuzu da soracağız. Kim ve ne? Özneyi bulmak için sorduğumuz sorulardır. Cümlenin ögeleri konusunu hatırla. Değil mi? Beraber işlemiştik. Hem kitabımızda hem videolarımız aracılığıyla sorularımızı çözmüştük. Sorularımızı kitabımız aracılığıyla sunmuştuk konu anlatımımızla beraber. Devam ediyorum. Hepimiz hüzünlendik, gülümsemedik. Yani hepimiz hüzünlendik, hepimiz gülümsemedik mi diyeceğiz? Hayır, hiçbirimiz gülümsemedik diyeceğiz arkadaşlar. Ne eklemiş olduk? Özne eklemiş olduk. O zaman özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardı burada. Biz onu böyle telafi ettik. Dokuzuncu madde, nesne eksikliği arkadaşlar, nesne eksikliği. Sıralı cümlelerde bulunması gereken nesnenin kullanılmaması durumudur. Sıralı cümlelerde bulunması gereken nesne kullanılmamışsa nesne eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu vardır. Hastane inşaatı bitti. Başkan gelip kullanımı açtı. Nereyi kullanımı açtı? Nereyi kullanımı açtı? Cevabı verdin sen. Nereyi? Hastaneyi kullanımı açtı. Hastaneyi niye söylemiyorsun? Neyi, nereyi ve hatırla ne, kimi gibi soruları soracağız. Nesneyi bulmak için bu soruları soruyorduk. Belirtili ve belirtisiz nesne olmak üzere. Bu soruları soracağız. Eğer cevap alamıyorsak ve bir sıkıntı doğuyorsa, belirsizlik doğuyorsa nesne eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu vardır diyebiliriz. Şimdi onun evine gittik, ziyaret ettik. Onun evine gittik, ziyaret ettik. Kimi ziyaret ettik? Onun evine gittik. Tabii ki onu ziyaret ettik. Onu nedir? Nesnedir. O zaman nesne eklediğimize göre, nesne ekleyerek cümleyi anlatım bozukluğundan kurtardıysak nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır diyeceğiz. Devam ediyoruz. Tümleç eksikliği. Tümleç eksikliği ne aklımıza gelecek? Zarf tümleci, dolaylı tümleç gelecek aklımıza arkadaşlar. Bunları yoklayacağız, bunları arayacağız. Bunlarla alakalı sıkıntı varsa tümleç eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu vardır diyeceğiz. Peki nerede karşımıza çıkacak? Sıralı cümlelerde karşımıza çıkacak. Sıralı cümlelerde kullanılması, bulunması gereken tümlecin kullanılmaması durumudur diyebiliriz. Dikkat! Hep bizimle oldu, bizi yalnız bırakmadı. Hep oldu, Hep bırakmadı. Uyuyor mu? Ortak mı? Değil. O zaman hep bizimle oldu. Bizi hiç yalnız bırakmadı. Peki ne zaman bırakmadı? Hiç. Nasıl veya hiç. O zaman bu hiç nedir? Arkadaşlar zarf tümlecidir. Zarf tümleci olup olmaması çok önemli değil bizim için. Bizim için önemli olması tümleç olması. Biz tümleç ekledik ve durumu kurtardık. Tümleç eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardı burada. Bunu söylemeye çalışıyorum tam olarak. Harika gidiyorsun. Onu aradım ve para istedim. Onu aradım, para istedim. Şimdi kimden istedim? Ondan istedim tabii ki. Ama burada belirtilmediği sürece yine de bir muallakta, bir boşlukta durum oluşacak. Belirsizlik oluşacak. Dolayısıyla kimden? Dolaylı tümleç, ondan. Dolaylı tümleç yani tümleç eksikliğimiz var arkadaşlar. Dolayısıyla bu tümleç eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır diyebilmemiz için geçerli bir sebep. Yetkini buraya çağırdım. Her şeyi sordum. Her şeyi sordum. Kime sordum? Her şeyi sordum mu? Kime sordum? Ona sordum. Dolaylı tümleç. Yani tümleç eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu var. Ona her şeyi sordum dememiz gerekiyordu. Bir uygulamamız var. Gelin beraber bunu yapalım. Anlatım bozukluğunun gerekçesini bulacağız. Bu uygulamamız içinde yüklem eksikliği, özne eksikliği, nesne eksikliği veya tümleç eksikliği hangisi var? Onları tespit edelim. Bir tane örneğimiz var burada. Her zaman beni destekledin, destek vermemezlik yapmadın. Evet, her zaman beni destekledin. Ne diyeceğiz? Hiç olması lazım. Hiç eklememiz lazım. Tümleç, zarf tümlecidir bu da. Zarf tümleci eksikliği var diyeceğiz. Daha doğrusu tümleç eksikliği var diyeceğiz. Hadi diğerlerini şimdi birlikte yapalım. Ben liseyi İstanbul'da, o ise İzmir'de okudu. Ne olacak arkadaşlar burada dikkat edin. Ben liseyi İstanbul'da okudu. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman biz buraya arkadaşlar İstanbul'da okudum dememiz gerekiyor. Yani ne yaptık? Okudum diyerek yüklem ekledik. O zaman burada yüklem, şöyle kestirmeden gideceğim. Yüklem eksikliği, YE diyorum ben ona. Yüklem eksikliği vardır arkadaşlar. Herkes eğleniyordu, hüzünlü değildi. Ne diyeceğiz? Kimse hüzünlü değildi. Ne yaptık biz buraya kimse diyerek arkadaşlar? Özne eksikliği var. ÖE diyorum ona da. Kısaltmalar samimiyetten kaynaklanıyor. Anlatım bozukluğu ile o kadar uğraştık ki artık içli dışlı olduk. ÖE o. Özne eksikliği. Arkadaşlarımı buraya çağırıp sürpriz yaptım. Kime yaptım? Kime? Ona. Ona yaptım. Onlara yaptım. Değil mi? Ona, onlara diyebilirsin. Yani değişen bir şey var mı? Onlara da ona da desen dolaylı tümleç eksikliği olacak. Yani Tümleç eksikliği olacak. Buna da TE diyorum. Tümleç eksikliği. TE. Okullar kapanalı 3 ay oldu. Özledim. Neyi özledim? Okulu özledim, onu özledim. Artık neyi özlediysen, kimi özlediysen fark etmez. Onu özledin. Değil mi? Onu. Yani ne yaptık arkadaşlar burada? Ne yaptık biz? Nesne yerleştirdik. Ve öyle toparladık durumu. O zaman nesne eksikliği var. Ne diyorum buna da? Ali gelmedi. Gelse hesap soracaktım. Gelse kimden hesap soracaktım? Gelse ondan hesap soracaktım. Ondan o kadar çok yazdım ki şu an buraya. Dolaylı tümleç yani. Yani tümleç eksikliği diyeceğiz buna da. Ağaçların dalları uzayınca budadılar. Neyi budadılar? Arkadaşlar onları. Onları nedir? Nesne. O zaman nesne eksikliği var burada da. Kimse gitmedi, burada kaldı. Kim burada kaldı? Kim burada kaldı? Şöyle uzatıyorum bunu da. Herkes burada kaldı. Herkes ne? Özne. O zaman özne eksikliği var. Fotoğrafını çek bunun, ekran görüntüsünü al. Muhteşem bir şey oldu. Yetişemiyorum yani şey olarak, yer bulamıyorum kendime. Sayfa doldu donandı. Romanı bir solukta okudum. Kendimi buldum. Nerede kendimi buldum? Romanda kendimi buldum. Dikkat et. Tümleç eksikliği. Dolaylı tümleç. Nerede? Romanda. Tümleç eksikliği. Eve baktık. Tutmaya karar verdik. Ya neyi tutmaya karar verdik? <laughs> Evi tutmaya karar verdik. Evi ne? Nesne. Nesne eksikliği var. Tüm varlığıyla hep yanımızdaydı. Bizi yalnız bırakmadı. Bizi hep mi yalnız bırakmadı? Hayır. Hiç yalnız bırakmadı. Yani tümleç eksikliği diyeceğiz arkadaşlar burada da. Harika mıyız? Bence harikayız. Muhteşem iş başardık beraber. Çok güzel bir noktadayız. Yorumlara ama biraz bir şeyler bekliyorum artık. Ne durumdasınız? Denemeler ne durumda? Hangi aşamadayız? O aşamaya geldik mi? Deneme aşamasına geldik mi? Merak ediyorum. Beni boşlama. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.